Sevgili dostlar, konu lojistik olunca söyleyecek çok şey oluyor. Haziran gündemimiz nitelikli personel. Ben hemen yeni konuğumu alıyorum müsaadenizle. Sayın Hakkı Başman. Hakkı Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Recep Bey, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
Çok mersi, dilerim iyisinizdir.
Çok mersi. Herkesin iyi olduğu kadar bizler de iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Şükür Rabbim bugünlerimizi aratmasın diyoruz Hakkı Bey. E, gündemimiz, konumuz nitelikli personel.
Çok mersi.
Dünyanın sorunu, ülkemizin sorunu, sanayicilerin sorunu. Dolayısıyla biz lojistikçilerin sorunu. E, tabii herkes kendi derdinden dertlenirse, herkes kendi derdine çözüm bulursa zaten ortalık dünya güllük gülistanlık olur diyoruz. E, bu sektörde siz de sektörün çok içindesiniz, bir derneğin yönetimindesiniz. E, birçok söyleyecekleriniz var, birçok deneyiminiz var. Ben mikrofonu size bırakıyorum. E, nitelikli personel bulma konusunda biz nerede hata yapıyoruz?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, elbette süreç devam ettikçe e, geldiğimiz zaman da e, nitelikli personel bulmakta bir hayli sıkıntı yaşıyoruz. Bu lojistikte personel dediğimizde birçok argüman var. Ee, yazılımda var, e, şoför probleminde var, taşıyıcı, yüklemeci dediğimiz e, personelde var. E, hepsinde var. E, tabii biz nakliye sektöründe ağırlıklı olarak fiziki çalıştığımız için daha çok fiziken çalışan personelden bahsetmek istiyorum. Bu da bizim servis araçlarımızdan uzun yol araçlarımıza kadar şoför. E, öncelikli olarak ben şoför problemi e, olduğunu düşünüyorum. E, tabii şoför problemi derken e, şimdi bazı yerlerde e, ana şeylerde e, lojistik okullarında bunlar okulları açıldı vesaire ama e, nitelikli dediğimiz şey aslında bence e, sahada işlem yapabilen kişi niteliklidir. E, defterde, kitapta, okulda okunduğu gibi değil. Özellikle lojistik sektörü çok hareketli bir sektör. E, bu sebeple e, fiziki alanda çalışan e, personel daha verimli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi üniversitenin belli bölümleri var. E, bazı yerlerde işte ticaret lojistik deniyor, bazı yerlerde lojistik deniliyor vesaire. E, ama e, lojistik anlamında gerçekten nitelikli personel sıkıntısı var. E, bizim bir farklı yanımız daha var. Biz e, Türkiye Nakliyeciler Derneği olarak bir de sendikalı çalışıyoruz. E, DİSK'e bağlı Nakliyat İş ve Türk Sendikası ile çalışıyoruz. Daha önceleri açıkçası şöyleydi Recep Bey, e, personeller işe girmek için sırada beklerlerdi. E, ne zaman bir emekli olsun gitsin ki ya da ne zaman başka bir problem olsun ayrılsın ki yerine sıradan sendikanın vereceği personel bir önce bizde başlasın. Özellikle ben e, kendi sektörümden, yani nakliyat ambarlarından bahsetmek istiyorum. Fakat şu geldiğimiz anda e, maalesef ki benim ihtiyacım şu anda en az iki tane şoför ve iki tane işçi dediğimiz ihtiyaç olduğunda sendikaya dediğimde maalesef personel yok deniliyor ki bizim yetişen personelimiz normalde yani çok da eğitimli olmayan bir e, personel ihtiyacımız var ki bırakalım nitelikli personeli. Yani düz bir vasıfsız e, yüklemeci iş dediğimizde burada böyle bir problem var. E, bu bile yok. Şimdi bunun için e, ne almalıyız? Bir kere bunları yaşıyoruz. E, yaşananlar değil, önümüze doğru neler yapacağımıza, neler yapmamız gerektiğine inanıyoruz. E, biz öncelikle Türkiye Nakliyeciler Derneği olarak bir iki tane üniversiteyle böyle bir proje imza attık. Bu proje neydi? Özellikle lojistik ve benzeri e, branşları okuyanların e, hem mecburi staj dönemleri hem de diğer son senelerindeki e, derslerinde e, biz bunları e, sahada öğretelim diye istedik. Yani öğrenci okuldan çıksın, gelsin, lojistikte sahada ne yapılıyor, neler yapılması gerekiyor. Fakat e, sizin de e, söylediğiniz gibi herhalde birazcık da e, jenerasyon farkı var. Bizim genç toplumumuz, genç neslimiz maalesef yoğun çalışmayı çok fazla sevmiyorlar gibi geliyor. E, lojistik sektörü biliyorsunuz ki hareketli bir sektör. Yani saati yok. E, geçmişte pandemide bunu yaşadık. Herkes evindeyken biz e, çalışmalarımıza hep devam ettik. E, ve bu sürede bir takım bazı başka işler çıktı. İnternet alışverişi, e-ticaret vesaire ve gençlerimiz maalesef ki oturdukları yerlerden para kazansın istiyorlar. Ama böyle bir şey maalesef yok. Şimdi biz evet bu iki tane üniversiteyle hem Okan Üniversitesi ile e, şu anda bir e, proje başlamak üzere ama Nişantaşı Üniversitesi'nde böyle bir projeye başladık. E, staj zamanlarında e, gelsinler, bizde çalışsınlar, görsünler istiyoruz. E, gelen açıkçası e, biraz şöyle ifade edeyim, e, kaçıyor Recep Bey. Yani nedense bilmiyorum, bu tabirim belki yanlış oldu ama gerçekten kaçıyorlar. İki gün, üç günden sonra e, hocam biz müsaade isteyelim, biz biraz daha bakalım diye gidiyorlar. Bunun sebebini açıkçası e, çözmek mümkün değil. E, ne yapabiliriz dediğimizde yani bir kapı açtık, stajda gelsin görsün diye. E, insanlar daha çok ofis işini seviyorlar. Yani masada otursun, e, bilgi işlemde orada burada ama sahada bizim gerçekten e, personel ihtiyacımız çok büyük sıkıntı. Biz bazı derneklerle e, daha önce de LODER'de adını zikretmekte sıkıntı yok. LODER'le beraber bir işbirliği yaptık. E, Kütahya'daki Kütahya Üniversitesi'nde e, şoför eğitimi adı altında, onun ismi birazcık daha okula daha uygun bir isim yapıldı. Şoför okulu e, açılmaya çalıştı. Fakat orada da şöyle bir handikap yaşadık Recep Bey. Tabii e, üniversitelerde bir e, dersler var. Şimdi derslere baktığınızda biz bunu hocalarımızla da istişarede bulunduk. E, birçok ders vermek istiyorlar. Yani işte bir kısım matematik vermek istiyor, bir kısım çok az da olsa yabancı dil vermek istiyor. İşte bu dersleri verdiğinizde şimdi üniversitede bu kadar dersi alan kişinin sonuçta nesin? Lojistikte şoför. Şimdi lojistikte şoför dediğiniz zaman o zaman da e, zaten ekonomik olarak insanların parayla geçinmeyle ilgili sıkıntıları var. E, bunları bunları okuduktan sonra kendini şoför ya da parantez içinde sürücü olarak tanımlamak istemiyor. Bu daha da tezat oluyor. E, fakat burada bir e, şey var, bir çalışma var. E, en azından onlara bir kimlik e, sağlamak amacıyla e, Kütahya Üniversitesi'nde şoför. E, yaptığımız üniversitelerdeki görüşmelerde de elbette bir iki tane e, şey çıkacaktır, tepki çıkacaktır. Ama gerçekten bu işi yapmak isteyen, bu işle birlikte olmak isteyen bizim hedefimiz üniversitelerden gençlerimizi alıp sahada bir şekilde bunları eğitmek. Bizim sektörde alttan gelen eleman yetiştirmek dediğimiz tabir çok eksik. Yani e, nesilden nesile farklılaşan e, sektörde biz eleman yetiştirmek zorundayız. E, net bir cevabım yok aslında. E, çok acıdır. E, ama biz elimizden geldiğince camiamıza, tekrar söylüyorum, üniversitelerden almak üzere, e, yetiştirmek üzere şoför, bilgi işlem, e, lojistik ve adı yüklemeye personel olarak olsa da böyle bir çalışma içerisindeyiz.
Hakkı Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu bahsettiğiniz Loder işbirliğinin içerisinde e, bizler de davetliydik. Benim de uzun yıllardır anlattığım bir konu aslında. E, neden sürücüler üniversitelerden yetişmiyor kısmında. Biliyorsunuz orada bürokrasiyle alakalı problemler de var.
Hı hı.
E, eğer YÖK izin verirse e, bir sonraki sezonda artık oradan sürücüler e, iki yılın sonunda e, sevgili çok kıymetli hocalarımızın desteğiyle Loder Başkanı e, ve derneğin içindeki çok kıymetli dostlarımız sayesinde olacak. Fakat orada da o bürokrasiyi yenmek gerekiyor. Çünkü e, mezun olan çocukların ehliyet sorunu olacak, yaş sorunu olacak vesaire. E, ben de o izleyin içerisindeyim.
Evet.
Orada şu soruyu yöneltmiştim.
Hı hı.
E, bu çocuklara bu kadar yetkinlik verirsek ki çok önemli, çok güzel. E, yukarıya eğittiğimiz insanlar ne iş yapacaklardı? Çünkü bizim en
Tanım, işin, işin tanımı zor olacaktı, evet.
Evet, bizim en büyük problemimiz şu, e, maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum, ben kendi görüşümü dile getiriyorum. Bizim en büyük sorunumuz şu, herkes çocuğu e, baş mühendis olsun e, istiyor, doktor olsun istiyor ama bu ülkenin ekmek çıkartacak, sokak süpürecek insanlara da ihtiyacı var.
Evet. Evet.
E, iki konumuz var biliyorsunuz. Birisi yetenek, birisi zeka. Bunların birleşmesi gerekiyor. Herkesin aynı olması mümkün değil. Herkes aynı olsaydı zaten e, bu mümkün olmazdı. Herkesin ekmek çıkarttığı ya da herkesin e, peynir ürettiği bir ortamda yaşamak mümkün değildi. E, herkes yetkinliğine göre bu işi almak zorunda.
Evet.
Çok doğru bir nokta. E, inşallah Loder'le e, bu çıktığınız yolda, çıktığımız yolda e, Dumlupınar Üniversitesi güzel şeylere imza atar diyelim. Orası başarılı olur diyelim. Çok küçük bir örnek verip e, tekrar sözü size bırakmak istiyorum.
Evet, evet.
Bir beş dakika daha e, vaktimiz var. Ben geçtiğimiz senelerde ben aslında lojistiğin depo tarafında geldim. Uzmanlık alanım o taraf. E, şirketlerde fabrika müdürlüğü de yaptım. E, kendimi geliştirdiğim için o, o alan, anlamda işte reçeteler, üretim prosesleri vesaire.
Hı hı.
Geçtiğimiz senelerde fabrika müdürlüğü yaptığım bir şirket içerisinde şunu yapmıştım. E, dedim ki gençler bana geleceksiniz, statünüz mühendis olacak ama sizi mavi yaka çalıştıracağım. Bir yıllık sözleşme imzalayacağım. Bir yıl hiç kimse bir yere gitmeyecek. Ağır yaptırımlarım var. E, bir yılın sonunda ben sizi sahanın içerisinde matkap da kullanacaksınız, freze de kullanacaksınız, torna da kullanacaksınız, kaynak da yapacaksınız. Sizi dört dörtlük bir mühendis olarak yetiştireceğim. Ee, ve bir yılın sonunda ister bende çalışın, ister başka yerde çalışın, hiç sizi sıkmayacağım. Bir yılın sonunda nereye istiyorsanız oraya gidebilirsiniz dedim. Ee, hedefim on tane genç almaktı. yüz küsür görüşme yaptım. yüz küsür görüşmeden kırk kırk beş tanesi kesin geliyoruz dediler. Ee, günün sonunda üç kişiyle yolumuza devam ettik.
Evet, maalesef.
üç kişi de üç ayın sonunda e, çeşitli nedenlerden dolayı işi bıraktılar. E, bu yorumu ben eklemiş olayım. Kendi yaşadığımı sözü size bırakayım tekrardan lojistik anlamında birleştirin diye. Buyurun.
Evet Recep Bey, şimdi benzetme çok doğru. Herkesin böyle bir e, diploması olabilir ama özellikle lojistik sektöründe aşağıdan başlamazsanız yukarıya da gelmez. Bu bütün sektörlerde. Yani üniversiteden her mezun olduğunuzda direkt sizin bir kapalı odanız, direkt bir kartvizitinizde yazan şef, şef muavini, müdür, müdür yardımcısı, böyle şeyler zaten olmaz.
Özellikle her işte bir tecrübe, bir zaman ve bir gelecek önemlidir. Bizim yani sektörde de aynı şekilde, ben yaklaşık otuz yedi yıldır sektördeyim. Ee, zaten yani işin mutfağından gelmeyen kişinin başarısının da çok fazla olabileceğinden sözde, söz edilemez. Yani düşünün ki e, direkt olarak bir lojistik firmasına girdiniz ve bir ofiste direkt operasyonel attınız. Değil ki siz şoförün yolda neler çektiğini, yüklemede forkliftçinin paleti devirdiğini, istif hatası dediğimiz istif hatası, yanlış ambalajlamayı, bunları sahada görmezseniz yukarıdan zaten buna cevap veremezsiniz. Bu sebepten elbette herkes mühendis olacaktır, herkes mimar olacaktır, herkes elde bir diplomayla çıkacaktır. Fakat bunların hepsini alttan merdivenlerin basamaklarını yavaş yavaş çıkaraktan bir yere oturacaktır. Ama başta söylediğim gibi bizim öğrencilerimiz, bizim çocuklarımız maalesef ki bir an önce ellerindeki telefonun iPhone on dört olmasını istiyorlar. Bu da çok kolay, çok kolay değil. Bir an önce en güzel yerde yemek içmek istiyorlar. En lüks dairede oturmak istiyorlar. Evet, hepimiz bunların hepsini istiyoruz, arzuluyoruz. Ee, üreten değil aslında tüketen bir toplumun içerisinde yaşıyoruz. Ama bunların hepsinin bir zamanı olması lazım. Biraz sabır ve biraz özveri. Ee, tekrar söylüyorum, lojistik sektörü çok dinamik bir sektör. Ee, biz bunu sağlık sektöründen sonra hep söylüyorum, ikinci sektörün lojistik sektörü olduğunu hep konuştuk, hep konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz. Zaten Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle bu bizi yüzde elli daha da ileri atıyor. Yani bütün dünyada lojistik önemli sektörken Türkiye'deki konumdan ötürü bu bir kez daha ileri, yüzde elli daha ileri atıyor. Ben gençlere söylüyorum, e, ya ben üçüncü kuşak olarak bu işi yapıyorum. E, bana söylenen iş şuydu. E, o zaman tabii nakliyat ambarcılığıyla başlayan, ben lojistiği hep böyle tabir ediyorum. Lojistiğin doğuşu nakliyat ambarlarıdır diye söylüyorum. Geçmişi seksen beş doksan yıla baş, ba-, bağlayan bir e, zanaat diye söylüyorum. E, bunların için biraz sabır lazım. Gelsinler, lojistik sektörü ölmez. Eğer hesabını kitabını biterse bu yüz yıl daha devam edecek sektördür. Sektörümü çok seviyorum ama gençlere de diyorum ki bu sektöre gelin, el verin ve bu meslekten başka mesleklerde seçmeyin. Gerçekten her daim dinamik ve ben hep şey söylüyorum, lojistik sektörü hep hücre yenileyen bir sektördür. Devamlı dinamik bir sektördür. Onun için gençler külahlarını önlerine koysunlar, en güzel geleceklerini planlasınlar diyorum Recep Bey.
Hakkı Bey, çok teşekkür ediyorum. Benim çok kullandığım, e, bana ait olan bir e, sözle toparlayıp bitirmiş olayım. Verdiğiniz emekler için, kıymetli bilgiler için sonsuz teşekkürler. E, lojistik bisiklet sürmeye benzer, durursanız düşersiniz diyorum gençlere. E, eğer günü yirmi beş saat kullanacaksanız, böyle bir eforunuz varsa sizleri de bekliyoruz bu mesleğin içerisinde diyorum.
Çok doğru.
Çünkü gerçekten bu meslek e, Mesleğinize, her mesleğe aşık olmak gerekiyor ama lojistik mesleği çok başka bir meslek.
Harika.
Ben, e, çok uzun yıllar mobilya dekorasyonculuk yapıyor olmama rağmen, bir şey üretiyor olmama rağmen bu mesleğin en tabanından hambal olarak başladım bugünkü geldiğim konuma.
Evet.
E, gençlere de onu söylüyorum bir araya geldiğimizde soruyorlar. Çok, e, güzel bir C V'm var abi, bu C V'den biz de istiyoruz diyorlar. otuz yıl harcadım ben o C V için diyorum Hakkı Bey. E, sizler de işte otuz yedi yıl harcamışsınız günün sonunda.
Aynen, aynen öyle.
Arkadaşlar önemli olan yıllar değil. Biz otuz yıl harcamışız. Hakkı Bey otuz yedi yıl harcamış. Siz belki de beş yıl harcayacaksınız. Çünkü zaman o zaman değil. Zaman bizim zamanımız değil.
Evet.
Teknoloji çok ilerliyor. Burada yılların önemi yok. Aldığınız deneyim çok önemli. E, diyoruz ki Loji T V izlemeye ve bizimle kalmaya devam edin.
Aynen.
Sevgiyle kalın, lojistikle kalın diyoruz. Hakkı Bey çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben çok ben çok teşekkür ediyorum. Sektöre sağladığınız destek için sevgi ve saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar, iyi günler diyorum. Lojistikte kalalım hepimiz.
Sağ olun, iyi ki varsınız.
Çok mersi.
Dostlar görüşmek üzere.